Merhabalar, bahçeme hoş geldiniz. Evet, Ramazan ayı da bitti. Ee, özellikle Ramazan'da oruç tutan kişiler şimdi Ramazan sonrasında biraz böyle beslenmeyle ilgili bir bocalama yaşayabilirler. Çünkü e, iki ana öğün, belki bir veya iki ara öğün yapılıyor oruç tutarken ve sonrasında biraz iştahsızlık olabiliyor. E, kişiler gün içerisinde daha az besin tüketmek isteyebiliyorlar veya vücut iki öğüne alıştığı için aralarda besin tüketmek çok daha e, gerçekten sık olabiliyor. E, bu yüzden beslenmeye dikkat etmekte fayda var. Biliyorsunuz ki sık beslenmek metabolizmamızı hızlandırır, kan şekerimizi dengeler ve bizim daha sağlıklı olmamızı sağlar. Bu yüzden e, oruç tuttuk ve Ramazan sonrasında e, beslenmemize mutlaka sık beslenme açısından dikkat etmeliyiz. üç dört saatte bir besin tüketmeye özen göstermeliyiz. Bu besinler meyve olabilir, havalar sıcak, soğuk bir içecek olabilir, ayran gibi veya sütlü bir kahve gibi. E, ya da şekersiz komposto yapabilirsiniz. Tabii ki bol bol su tüketmek çok önemli. Ve e, kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeğimizi çok dengeli bir şekilde de gün içerisinde mutlaka tüketmeliyiz. E, su içmeyi de unutabiliyoruz Ramazan sonrasında. E, su içme alışkanlığımızı tekrar geri kazanmalıyız ve düzenli olarak gün içerisinde e, sık sık ve e, çok büyük olmayacak bardaklarla ya da çok küçük de olmayacak bardaklarla e, su tüketmeye özen göstermeliyiz. Gün içerisinde iki, iki buçuk hatta üç litreye kadar da su tüketimini çıkartabiliriz. Ramazan ayında e, özellikle çok sık görülen bir sağlık sorunu da kabızlık. Kabızlık yaşanmaması için ve Ramazan sonrasında da var olan kabızlıktan kurtulmak için bol miktarda posa tüketmek lazım. Yani meyve, sebze, bol miktarda salata, sebze yemekleri, e, tam tahıllı ürünler, bunları gerçekten gün içerisinde biz eğer düzenli tüketirsek kabızlık şikayetinden de kurtulmuş oluruz. Yine aynı şekilde probiyotik besinler Ramazan sonrası için çok çok önemli. Çünkü Ramazan ayında farklı bir beslenmemiz vardı. Hazımsızlık yaşamış olabiliriz, kabızlık yaşamış olabiliriz. Artık Ramazan sonrasında bu şikayetlerimizden kurtulmak için de düzenli olarak probiyotik içeren besinler tüketmek lazım. Kefir gibi, probiyotik yoğurt gibi ve diğer probiyotik ürünleri tüketebiliriz. Veya eczanelerden probiyotik saşe alıp toz veya kapsül şeklinde bu şekilde takviye de kullanmak çok daha iyi olmakta. Ve tabii ki Ramazan sonrasında düzenli yürüyüşler özellikle kalp sağlığı için, diyabete karşı, yaşam kalitemizi arttırmak için ve kilo kontrolü için çok çok önemli. Bu yüzden gün içerisinde kırk dakika gibi ortalama bir hızla yapıldığında yürüyüşlerimizde gerçekten sağlığımıza katkısı olmakta. Yürüyüş yapmayı da unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.